Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Güzel bir tablo değil, kötü bir tablo. Bu tablonun da baş sorumlusu tartışmasız Sergen Yalçın. Yani 5-0 kaybedilen bir maçı sonrasını konuşuyoruz ama öncesine bakmamız lazım. Kayseri maçını düşünerek bazı oyunculara rotasyon yaptım diyor. Ghezzal yok, Rosier yok, Atiba yok, Vida yok. Bu oyuncuları dinlendiriyorsunuz. Neden? Ligde iddianız var ya da yok. Kayseri maçını kazanalım diyerek Dortmund maçında rotasyon yapıyorsunuz. Sonra 5-0 yeniliyorsunuz. Yani bu planlamada da hata var. Yani bu mantığı zaten ben doğru bulmuyorum. Daha önce Wolverhampton maçı vardı Beşiktaş'ın İngiltere'de. O maçtan önce de Malatya maçı vardı sonrasında. Abdullah Avcı öyle bir kadroyla çıkmıştı. O zaman da eleştirmiştim. Yani Avrupa vizyonu farklıdır. Öyle ligde oynadığınız maçın da garantisi yoktur demiştim. Ve Malatya'ya da yenilmişti Beşiktaş. Ve Abdullah Hoca'nın gidiş sürecindeki temel taşlarıydı o süreç. Şimdi benzer bir duruş var. 900 bin euro bir beraberlik, 2,8 milyon euro galibiyet primi.
Ülke puanına katkı.
Ülke puanına katkı, bunlar oluyorsunuz. 4 tane oyuncunuzu değiştiriyorsunuz. Rotasyon yapıyorsunuz. Sonra 5 gol yiyorsunuz. Sahaya sürdüğünüz Wellington'un zaten Şampiyonlar Ligi performansı ortada. O başlı başına bir hikayesi var. Wellington'un hikayesi, maçın gidişi, gördüğü kartlar, bir oyuncunun nasıl oyunu mahvedebileceğini, yaptığı hataları nasıl faturasının ağır olabileceğini göstermesi açısından onu ayrıca konuşuyoruz. Fakat buradaki temel problem Sergen Hoca Dortmund maçına rotasyon yaparak, lig maçını düşünerek çıkıyor olması. Diyeceksiniz ki bundan önceki hangi maçı kazandı ki Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde 6'da 6 yenilgiyle kapattı. Bu maçı kazansın diyebilirsiniz. Hayır. Beşiktaş en iyi kadrosunu çıkar. Elinden gelen mücadeleyi sergiler. Kazanır, kaza kaybetmez, kaybeder. O farklı bir şey ama
Beşiktaş'ta sıcak saatler. Sergen Yalçın ile yollar ayrılıyor mu? Borussia Dortmund'a 5-0 yenilerek Şampiyonlar Ligi'nde 0 çeken Beşiktaş'ta teknik direktör Sergen Yalçın ile ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. İşte detaylar. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde 0 çekerek taraftarına büyük hayal kırıklığı yaşattı. Ligde ise 10. haftadaki Galatasaray derbisinin ardından galibiyet yüzü görememişti. Özellikle 4-0 kaybedilen Giresunspor maçı sonrası Sergen Yalçın ile yollar ayrılma noktasına gelmişti. Sergen Yalçın maç sonrası, "Burası bizim camiamız. Camiaya çok zarar vermek istemiyorum. İşler iyi gitmiyor. Kazanamıyoruz. Başkanla oturup bir değerlendirme yapacağız" ifadelerini kullanmıştı. Ancak yönetim ile Sergen Yalçın arasında yapılan görüşmede yola devam kararı alınmıştı.
Beşiktaş'ta ligde alınan Kasımpaşa beraberliği ve Borussia Dortmund karşısında alınan 5-0'lık yenilgi sonrası yeni gelişmeler yaşanıyor. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın istifasının cebinde olduğu ve siyah beyazlarda birkaç saat içerisinde önemli gelişmelerin yaşanabileceği kaydedildi. Deneyimli teknik adam ekibiyle birlikte bir değerlendirme toplantısı yapacak. Toplantının ardından ise istifa için karara varacak. Öte yandan A-Spor muhabiri Sercan Dikme, Sergen Yalçın'ın Süper Lig'deki Kayserispor maçından önce istifa etmesini beklediğini aktardı. Sercan Dikme, net bir durum yok ancak Kayserispor maçı öncesinde Sergen Yalçın'ın görevi bırakma ihtimali var. Sergen Yalçın istifa etmeyi düşünüyor. Henüz istifa etti, maça çıkmayacak veya Kayserispor maçında başka bir teknik direktör olacak gibi cümleler kurmak için erken ancak Sergen Yalçın'ın bu düşüncesi var dedi. Can Bozdoğan Beşiktaş'ta kalacak mı? Schalke kararını verdi. Beşiktaş'ın Schalke'den kiralık olarak kadrosuna kattığı Can Bozdoğan'ın son durumu merak konusu olmuştu. Bonservisi Alman ekibinde bulunan genç futbolcunun geleceği konusunda karar verildi. Alman basınındaki habere göre Can Bozdoğan Schalke'ye dönmeyecek. Genç futbolcunun sezon sonunda Beşiktaş ile sözleşme imzalayacağı belirtildi. 20 yaşındaki futbolcunun Süper Lig ve Şampiyonlar Ligi'nde süre aldığı maçlarda Beşiktaş yönetimini ikna etti ve satın alma opsiyonunun kullanılacağı ifade edildi. Şampiyonlar Ligi'ndeki Borussia Dortmund maçı sonrası geleceğiyle ilgili soruya yanıt veren Can Bozdoğan, Beşiktaş'ta kendini iyi hissettiğini ifade etmişti. Bonservis bedeli de belli oldu. Beşiktaş, Can Bozdoğan'ın 1.8 milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanarak Can Bozdoğan'ın tapusunu alacak. Beşiktaşlı Yıldız'ın defteri kapandı. İşte yeni adresi. Kadro dışı bırakılan Adem Ljajic, Jermaine Lens, Douglas ve Fabrice N'Sakala'nın Beşiktaş'ı yıllık maliyeti 6.8 milyon euro. Devre arasında 4 ismi de göndermek isteyen siyah beyaz yönetim öncelikli olarak Ljajic'in menajeri Fali Ramadani ile görüşmüştü. Ramadani kulüp aradıklarını belirterek kendilerinin de ayrılmayı düşündüklerini Beşiktaş'a iletmişti. İspanyol basınında yer alan haberde Adem Ljajic'in takımdan ayrılmak istediği iddia edildi. Adem Ljajic'in Serie A ekiplerinden Salernitana ile görüştüğü iddia edildi. Ancak çizme temsilcisinin yaptığı teklif Adem Ljajic tarafından beğenilmedi. Beşiktaş'tan yıllık 3,5 milyon euro olan tecrübeli futbolcunun önümüzdeki günlerde Salernitana ile yeniden masaya oturacağı vurgulandı. Beşiktaş'a Luuk de Jong transferinde müjde. Beşiktaş'ın sezon başında kadrosuna katmak istediği Luuk de Jong ile ilgili flash gelişmeler yaşanıyor. Hollandalı teknik adam Ronald Koeman'ın kovulmasının ardından golcü futbolcunun da takımdan ayrılacağı iddia edilmişti. Devre arasında Sevilla'ya dönmesi beklenen yıldız futbolcuya Sevilla kapısı da kapandı. İspanyol ekibinin başkanı yaptığı açıklamada Luuk de Jong'u kadroda düşünmediklerini açıkladı. Sevilla Sportif Direktörü Monchi ise Luuk de Jong'un PSV Eindhoven'a sıcak bakmadığını aktardı. İspanyol basınında yer alan haberde Luuk de Jong transferinde Beşiktaş'ın yalnız kaldığı iddia edildi.
Henry Onyekuru'ya kartal pençesi, Yunan basını böyle duyurdu. Ülkemizde bir dönem Galatasaray forması da giyen Henry Onyekuru'ya ilişkin önemli gelişmeler yaşanıyor. Yunan basını Henry Onyekuru'nun Ocak transfer sezonunda Olympiakos'tan ayrılacağını iddia etti. Sezon sonunda Olympiakos'tan ayrılmasına kesin gözüyle bakılan Nijeryalı Onyekuru'ya bazı Çin kulüplerinin yanı sıra Beşiktaş'ın da talip olduğu iddia edildi. Beşiktaş'ın bu transfer için çok ilgili olduğu, direkt satış ya da satın alma opsiyonlu kiralama seçeneklerinin masada olduğu ifade edildi. Haberlerde Onyekuru'nun eski takımı olan Galatasaray'ın ise şu aşamada sessiz kaldığı da belirtildi. 24 yaşındaki ve 1.75 boyunda olan Nijeryalı futbolcu sol kanatta görev yaparken çabukluğunun yanı sıra skora katkısıyla dikkat çekiyor. Onyekuru 15 kez de Nijerya milli takımının formasını terletti. Beşiktaş'ın yıldızı Cyle Larin'e adadan bir talip daha. Beşiktaş'ın Kanadalı yıldızı Larin, İngiltere Premier Lig ekiplerinin gözdesi konumuna geldi. 26 yaşındaki futbolcuya West Ham United, Everton ve Southampton'ın ardından bir takımın daha talip olduğu iddia edildi. Team Talk'ın haberine göre Brighton, Kanadalı forvet Cyle Larin'e büyük ilgi gösteriyor. Bu sezon gol yollarında istenen verimi alamayan Brighton'ın hücumun her bölgesinde oynayabilen Beşiktaş'ın yıldız ismi Cyle Larin'i kadrosuna katmak istediği ifade edildi. Beşiktaş ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan 26 yaşındaki futbolcunun Ocak ayında bir İngiltere Premier Lig ekibiyle ön sözleşme imza atabileceği öne sürüldü. Geçtiğimiz sezonki performansıyla zirve yaşayan Cyle Larin bu sezon Süper Lig'de çıktığı 12 maçta 4 gol 1 asistlik katkı verdi. Kanadalı Yıldız Şampiyonlar Ligi'nde ise 4 karşılaşmada 1 gol attı.